Aa, ne varmış burada? Vay. Evet Kaan. Yine alışverişe geldi. O öyle değil babacığım.
Aç.
Bunu böyle açmamız lazım. Hadi bakalım. Şöyle. Evet, kapat. İçeride kaldı. Çık şimdi buradan. Hadi gel başka yerlere de bakalım. Evet. Çeşmeyi mi açacaksın?
Bana gitti.
Aha.
Bana gitti.
Gitti. <laughs> Ne gitti?
Açtı. Baba.
Bundan mı alalım?
Ha?
Bundan mı alalım? <laughs>
Ah.
Tabii ellerini arkaya doğru koy. Evet, yürüyoruz. Kaan bak burada laminatlar var. Yani bunlar yer zeminlerine döşüyoruz. Ne varmış orada? Evet, orada da bir granit varmış. Bunlarla bizi yok, bunlar bizi tehlikeli. Bunlarla hiç ilgilenmiyoruz demiş. Evet, neyse o bizi çarpmasın.
Bıdı bıdı.
Gel gel bıdı bıdılara gidelim.
Anne.
Gel gel bıdı bıdılara gidelim. Gel böyle bir.
Anne yok.
Tamam. Beni takip et. Gel benim yanıma.
İnşallah yok. Buldu beni.
Evet.
Beni buldu.
Kaan ablasını buldu.
Bu ne?
Evet, ablası.
Benim olmasın.
Nerede Nisa? Nereye kayboldu Nisa? Nisa nerede? Nerede Nisa? Aa, buradaymış Nisa.
Annem
Gel bıdı bıdıya gidelim. Gel bıdı bıdıların oraya gidelim. Gel. Hani bıcı bıcı nerede?
Nisa'yı kaybettim.
Nisa sen böyle gel, yanımıza gel Nisa. Burada burada Nisa. Evet. <laughs> Eli cebinde.
Öbürüne gidelim. Gelin buraya buraya. Kaan bak burada bak. Kaan bak burada. Gel Nisa buraya gelsin.
Hayır,
Buldum.
Kaan gir içeri. Gerçekten ben falan. Kaan.
Aa, burada kim varmış? Burada Kaan varmış. Evet, bak burada da varmış bıcı bıcı.
Kaan beni bulamaz.
Aa. Evet, Kaan yıkanıyor. Evet. Tam koy oraya. Koy yere. Evet. Gel Kaan başka bıcı bıcıya gidelim. Gel başka bıcı bıcıya gidelim. Gel. Orada mı duracak?
Oğlum bu böyle.
Evet, ablası da burada.
Gel gel gel. Ben burada.
<laughs> Aa, burada da varmış. Evet.
Tamam beni bulamayacak. Ben saklanacağım bir kere. Tamam. Hadi gel saklambaç oynayalım. Tamam. Hadi 1, 2, 3 diye say.
Yap yavaş yap yavaş yavaş.
Evet, Kaan kapattık. Kaan bize şimdi bay bay yap. Hadi bay bay yap bize. Görüşürüz de. Bay bay görüşürüz de. Görüşürüz de.
Ay ay.
<laughs>
Hoşçakalın. Elini cebinde. Hop. Aferin.
Evet, videomuzu kapatıyoruz. Nisa hoşça kalın de.
Yok.
Demeyeceğim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.